Size beraber Minecraft videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video kanalımıza da devam ediyoruz. Aşağıda hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Biliyorsunuz arkadaşlar, bu sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Acaba da kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yeni video hoş geldiniz bu arada. Acaba bir önceki bölümde hatırlarsınız Creeper yani. Yani arkadaşlar Creeper patlatmıştı galiba, ben öyle hatırlıyorum. Acaba bu arada e, kanalıma hala abone değilsiniz galiba. Abone olun, like atın, devam ediyoruz. üç, iki, bir, hadi o zaman videoya geçelim. E, evet arkadaşlar, video, video devam ediyoruz. Ediyoruz arkadaşlar. Acaba da e, hala kanalıma abone değil. Lan aşağı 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 zombi aşağı zombi kaç. Aga zombi arkadaşlar geliyor. Arkadaşlar yine e, aga odun lazım. Arkadaşlar ağaç lazım aga, bana ağaç lazım aga. Arkadaşlar zombiler geliyor. Ben onun yanına gitmeseydim ki keşke. Acaba da yani kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Devam ediyoruz. Acaba da e, bu arada yeni video hoş geldiniz. Ayrıca bu arada desteklerinizi esirgemeyin. Acaba da yani e, abi videoların güzel diyen ol, oluyor. Yani onlara teşekkür ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Lan aşağı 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 ne oluyor? Arkadaşlar e, şu anda eğer yorum yazarsanız hepinize kocaman kalpler göndereceğim. Yorum yazanlara kocaman kalpler göndereceğim. Abone olun, like atın, devam ediyoruz arkadaşlar. Acaba da hala e, kanalıma hala abone değilsiniz galiba. Abone olun, like atın, devam ediyoruz. Aşağı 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 gündüz oldu. Aşağı aşağı yes. Arkadaşlar yes. Gündüz oldu. Arkadaşlar gündüz oldu. Oğlum gece ilk başta. Arkadaşlar ilk başta gece değil, değil miydi? Böyle bölüm bölümler hatırlarsınız. Hep geceydi arkadaşlar. Yani acaba videodan akşam falan olacak. Acaba es, eskisi gibi video çekebileceğim aşağı. Arkadaşlar yani e, baya baya da tam bir haftadır yani iki haftadır video at, atmıyordum aşağı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın aşağı. Aşağı aşağı. Aga ne oluyor aga? Aşağı odun falan yok mu lan? Aşağı odun falan olması lazım aga. Şimdi aşağı bana bir tane koyun lazım. Koyun öldüreceğim önce. Aşağı yani biraz dikkat dikkat edeceğim kendime. Aşağı aşağı şu koyunu sesi öldüreyim de. Oğlum kaçma aga, kaçma aga. Şimdi amacım acaba da yani e, yanlış anlamayın, acaba bu hayatta kalma modu. Yanlış anlayan, anlayanlar oluyor. Neden koyun öldürüyorsun diyenler diyenler olmasın diye söylüyorum şu anda. Sesleniyorum. Acaba da e, bu arada lan aşağı aşağı düşüyordum az daha lan. Arkadaşlar ne oluyor? Lan arkadaşlar. Hiç Minecraft efsanesi gelmez. Yani onlar yok şu anda da. O sürümde oyna, oynamıyorum. Acaba biliyorsunuz yani Minecraft bir nokta on sekiz sunucularında oynuyorum. Evet hocam, devam ediyoruz. Evet hocam. Acaba da yüz bölümlük seri olmuş duyduğum kadarıyla. Acaba daha doğrusu ben öyle karar vermiş, vermiştim serime.
E, bir önceki videoda hatırlarsınız söz vermiştim. Bugün sözümü tuttum tuttum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Aga ne oluyor aga? Aga ne oluyor? Aga bir şey oldu. Arkadaşlar lan ne oluyor? Arkadaşlar şimdi amacım bir tane köy almak. Evet arkadaşlar önce köy almakla başlama, başlama. Arkadaşlar. Arkadaşlar e, şu anda gördüğünüz üzere köy alıyor. Minecraft'ta evet arkadaşlar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar Minecraft köy almaya devam, devam ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar inşallah aşağı falan düşmem. Arkadaşlar şimdi ağaç lazım. Bir de odunları toplamaya gideceğim şu, şu anda. Aşağı birazcık evde aşağı. Lan aşağı aşağı lav buldum. Aşağı yok lav var. Arkadaşlar bu ne? Aga ne oluyor? Acaba sunucuda böyle bir sunucuda böyle bir şey buldum lan. Acaba bu ne? Sunucuda garip yapılar yoktur inşallah. Arkadaşlar kaç kaç lav var kaç kaç aga hadi aga. Şimdi acaba burası dağ dağa benziyor galiba dağ. Dağ tabii de. Acaba şurada, şurada bir, bir yer mi var? Acaba yani burada bir yer buldum. Ama acaba acaba yes ağaç buldum. Ağaç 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 buldum ağaç. Ağaç ağaç buldum ağaç buldum. Arkadaşlar yes yes. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar de, devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar kırmam lazım aga. Odun kırmam lazım aga. Blok yap yapacağım bunu blok bloğumu oluşturacağım. Acaba yani köy bulmam lazım. Bir de köy arayacağım Minecraft'ta daha henüz. Acaba bir gün Minecraft efsane serisine devam etmemi istiyorsanız abone olun, like atın. Hadi bakalım devam ediyoruz. Arkadaşlar siz eski seri güzel mi oldu yorum yazın. Arkadaşlar benim eski serim de onu da gidip izleyebilirsiniz. Bilirsiniz arkadaşlar. Yani e, evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şu an, şu an aşağı bir tane odun oluşturdum aşağı. Acaba Mopickle Mopickle'ın biraz yani Mopickle beş ya Mopickle daha yapmadım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz aşağı. Evet arkadaşlar şu an gözle odun yapıyorum aşağı. Yaptım aga. Evet arkadaşlar buna ev yap yapabilirim aga. Hayır benim evim lazım Minecraft'ta daha güzelleşecek. Siz o sırada videom abone olun. Videomu izleyen kanalıma kanalıma abone ol, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Devam ediyoruz. Hadi hadi bakalım aşağı. Acaba da e, seviliyorsunuz. Devam ediyoruz. Ya, evet arkadaşlar şu an gördüğünüz üzere. Hmm. Hadi bak bakalım aşağı. Like'ları bombalayın. Evet arkadaşlar şu an gördüğünüz üzere e, Minecraft hayatta kalmaya çalışacağım zombilere karşı. Arkadaşlar e, şimdi arkadaşlar bana bir tane e, blok yaptım ben. Ya arkadaşlar odun falan lazım. Odun kırdım. Biraz daha kıracağım arkadaşlar. Odun arıyorum şu anda. Evet arkadaşlar buldum bir yer. Şu an aşağı bir odun ağaçlık alan çıktı karşıma arkadaşlar. Arkadaşlar. Aa benim böyle önceki killerim. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir önceki bölümde hatırladım. Ölmüştüm. Minecraft'ta. Arkadaşlar şu anda e, killerimi aldım.
Arkadaşlar şu anda e, yani maden yapacağım birazcık. Acaba bir önceki bölümde yenilmiştim. Hatırlarsanız. Yani o videoyu gidip izleyebilirsiniz. Ee, evet arkadaşlar video kanalımıza devam ediyoruz. Şu, şu an aşağı maden yapmaya başlıyorum aşağı. Evet arkadaşlar video kanalımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Şu an aşağı gördüğünüz üzere e, maden yapmaya başladım. Arkadaşlar siz de kanalıma abone olmayı, like, like atmayı unutmayın. Devam ediyoruz. Hadi bakalım. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ya da şu an gördüğünüz üzere maden, maden bulu, bulu, buluyorum aşağı. Lan aşağı, aşağı bir yere geldim. Arkadaşlar. Arkadaşlar aga nerede ben? Nerede ben aga? Acaba bu maden biraz hatalı oldu, kusura bakmayın. Ya da ya başka bir maden yapacağım şu an gördüğünüz üzere. Ya da şu anda ee, acaba ben bir bulmaya çalışıyorum yine de Minecraft'ta. Ya da ya eşyalarımı geri, geri aldım. Şu anda. Ya da ya devam ediyoruz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Devam ediyoruz. Hadi bakalım aşağı. Arkadaşlar devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Arkadaşlar devam, devam edelim aşağı. Arkadaşlar okulu aldım. Ee, evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Umarım video sevmişsinizdir. Umarım video izlemekten keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Ve bay bay. Görüşürüz.